Şimdi bu bölümün son örneğini yapalım. Bu örnekte veri girişine ilişkin bilgilerimizi tekrar edeceğimiz, içine birkaç yeni bilgiyi de dahil edeceğimiz veri giriş örneği. O da yine aynı klasör içinde 2 numaralı veri giriş işlemleri Word dosyasını açtığınızda oradan görebileceksiniz. Şöyle biraz ben yaklaştırayım daha rahat görün diye. Evet. Şu birinci örnek arkadaşlar. Buradan birkaç örneğimiz daha olacak. İlerleyen bölümlerde onları göreceksiniz. Biz burada şu an bu bölümün son örneği olarak şu örneği yapacağız. Veri türlerine ilişkin hem anlatılanları bir tekrar etmek adına hem de yeni bazı konuları içine dahil etmek adına bu örneği beraber yapacağız. Evet, bu dosyamızı kapatalım. Buradan yine yeni bir boş Excel belgesi açalım. Dediğim gibi bu örneğin amacı da veri türlerini tekrar etmek ve bazı özel bilgileri konuya dahil etmek. Tablonun ilk önce sütun başlıklarını ayarlayalım. Ürün adı diyor. Hem bu sözel değere örnek de olmuş oluyor bakın. Miktar, birim, alış fiyatı ve bakın aynı biraz önceki örnektekine ilişkin bir bilgi. Türk lirasının simgesini yanına yazıp sütunu biraz genişlettik. Kar oranı. Bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Satış tarihi, satış zamanı, satış tarih ve zamanı, satış fiyatı ve satış tutarı. Burada sığmayan sütunları şöyle genişleterek ayar verebilirsiniz. Evet, şunu şöyle ayarladım. Bir de ben bu sütun başlığı olduğu için şu sütun başlığını şuradan kalın yapıp ortalatmak istiyorum. Sütun başlıklarını bu şekilde biçimlendirmek adına.
Yine bir önceki örnekte yaptığım üzere bunların da içine veri gireceğim satırlarını seçip bir kenarlık uygulaması yapıyorum ki içine girdiğim bilgiler daha net gözüksün. Evet, ilk veri türümüz sözel değerdi. Bakın ürün adı sözel değer örnek, işte mercimek ve bilgisayar olmak üzere iki sözel değer örneği girişi yaptık. İkincisi sayısal değer örnek, 200 ile 10 gibi sayısal değerler. Şimdi burada ek bilgi olarak anlatacağımız konu karşımıza geldi. Bakın sadece Excel'de değil, bilgisayar dünyasındaki bütün veri giriş işlemlerinde bir kuraldan bahsediyorum şu an. Buna dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bazen bu kurala uymazsanız istediğiniz sonucu alamazsınız. O yüzden bu kurala dikkat. Bakın kural çok basit aslında. Hiçbir sayısal değer birimle beraber girilmez arkadaşlar. Ya da bir başka ifadeyle bir birim, para birimi dahil sayısal değerle beraber girilmez. Bu bakın sadece Excel'de değil, tüm bilgisayar dünyasındaki veri girişiyle ilgili bir bilgidir. Veri girişinde buna dikkat etmeniz lazım. Yani şunu söylemek istiyorum. Örneğin 200 kilogram yazacaksınız. Bunu 200 yazıp yanına kilogramı yazmazsınız. Çünkü bu durumda o sayısal değer sözele dönüşür ve sizin işinizi aksatır. Bu sebeple eğer illaki birim girilecekse ya burada olduğu gibi başka bir hücreye o birimi girerek belirtirsiniz ya da ama bütün birimlerin aynı olması gerekir. Bunu da söylemekte fayda var. Ya da o sütunun başlığının yanına o birimi yazarsınız. Ama burada birimler farklıysa bu yöntem kullanılmaz tabii ki. Doğru olan yöntem şu an kullandığımız yöntemdir. Başka bir hücreye ya da başka bir alana birimin girilmesi olayıdır. Bakın bu da adetmiş çünkü. Yani doğru olan hareket bu. Tekrar ediyorum, para birimi dahil hiçbir zaman bilgisayar dünyasında veri girişinden bahsediyorum. Dikkat edin, bu da önemli. Birimler sayısal değerlerle birlikte girilmez. Evet. Ne diyor? Mesela alış fiyatı. Fiyata bir ilişkin örnek. Şimdi bunu görüyoruz. Bakın alış fiyatının yanına Türk lirasının simgesi yazıldığı için buraya direkt alış fiyatı olan 12'yi böyle yazabiliriz. Bunun Türk lirası olduğu, yani para birimi olduğu yukarıdan anlaşılır. Bu da kaçmış öbürü de 2800'müş mesela. Para biriminde özel bir durum da var. Aslında bu diğerlerinde uygulanabilir ama para biriminde daha çok karşılaşacağım bir şey biçimlendirerek birim gösterimini sağlamak. Yani şu bir yöntemken kullanılabilir ya da burada bunu kullanmazsanız para birimini Şuraya gelip bu hücreleri seçip şurada biçimlendirme konusunu önceden de konuştuğumuz şuradan gelip bunu para birimi seçeneğini işaretleyerek onun böyle de gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bakın buraya para birimini birlikte girmek değildir bu. Hücreye girdiğinizde orada bir birimin olmadığını, sadece görüntüyle ayarlandığını, yani görsel bir biçimlendirme yapıldığını buradan anlıyoruz. Böylece biçimlendirme ile para birimi böyle gösterilebilir. Biz bunu çok tercih edeceğiz ve kullanacağız yani. Ama öbür yöntem de söz konusu, yani sütun başlığının başına, yanına birimi yazarak altındaki sayıların ne olduğunu göstermek de bir yöntem. Bakın hemen yanındaki hücrede bunu görüyoruz. Kar oranı yüzde yazılmış. Kar oranı yüzde. Mesela %30 diyelim. Buraya yüzde yazıyorsanız buraya 30 yazarsınız. Bunun anlamı %30 olduğu anlaşılır. Ancak dikkat, yüzdeli değerlerde tam sayı veri girişlerinde işlem yaparken dikkat etmeniz gereken bir konu var. Bunu da belki not almakta fayda var arkadaşlar. Bakın nerede kullanırsanız kullanın. Eğer oran değerlerini tam sayı olarak girerseniz o oranı kullandığınız yerde yüze bölmeniz gerekir işlem ve formül yazımlarında. Buna dikkat edin. O yüzden biz genellikle uygulamalarımızda yüzde değerini ya şu şekil gireceğiz, bu %30 demektir, ya da şu şekil kullanacağız. Ama ben çoğunlukla uygulamalarda birinciyi tercih edeceğim. Yani 30 bölü 100 demektir. Bu ikisi de aynı anlama gelir. %30 bir örnek tabii ki buradaki değer olarak. Ama tekrar ediyorum bakın, şu da bir kullanım şekli. Buraya gelip bunun yüzde olduğunu belirterek aşağıya 30 da girmek mümkün. Ama böyle bir tam sayı girişinde bu değerin kullanıldığı yerde 100'e bölmek gerekir. Bunu unutmayın. Bu küçük ama önemli bir bilgi. Evet. Biz iki türü gösterelim. Yüzdeli değer girişi şu iki şekilde yapılıyor. Benim çoğunlukla bu ilk türü kullandığımı göreceksiniz. Evet. Satış tarihi 15.06.2018'miş. Örnek bunlar, yani herhangi değer örneği. Sütunu biraz genişletiyorum. İşte 16.06.2018 gibi tarih değerlerine örnek. Zaman değerlerine de örnek. Bu da saat, dakika, saniye sırasına uygun bir şekilde aralarda iki nokta üst üste kullanma kuralına uygun şekilde işte öğleden sonra saat 3'ü 42 dakika 5 saniye geçiyormuş şeklinde bir giriş yapabiliriz. Ya da 4'ü 42 dakika 5 saniye geçiyor şeklinde bir giriş yapabiliriz. Eğer saniyeler gerekmiyorsa onları girmeyebilirsiniz. Şu ana kadar bahsetmediğimiz bir veri türü var. Bu veri türü nadir kullanıldığı için bahsetmedik ama burada bahsedelim. Belki örnek denk gelirse örneklerde kullanacağımız bir yapı. Tarih ve zamanı birlikte girmek. Bu veri türünün adı zaman damgası arkadaşlar.
Burada ilk önce tarihi giriyorsunuz. Bir boşluk bırakıp yanına da zamanı beraber giriyorsunuz. Buna zaman damgası deniyor ve buradaki bu giriş şeklinin kullanıldığı yer zamanın ölçülmesinde kullanılan bir özellik. Yani ben şu önceki tarih ve zaman tek hücreye giriyor olsaydım 15.06.2018 bir boşluk 15.42 şeklinde yazmam gerekirdi. Bu bir zaman damgası veri türüdür. Kullanıldığı yer ise özellikle gün aşırı zaman ölçümlerinde daha çok kullanılan bir veri giriş tekniği. Öyle söyleyeyim. 16.06.2018 bir boşluk 16.42 şeklinde zaman damgası veri tipi diyoruz bunlara. Şimdi satış fiyatı sarı renkte, demek ki formül yazacağız. Bakın, alış fiyatımız 12 liraysa ve ben bu ürünü %30 karla satıyorsam satış fiyatı bu karın içine eklenmiş haldir. Burada size genelde kullanacağım bir sokak matematiği bilgisi veriyorum bakın. Bunları bir yere not ederseniz bu bilgiler lazım olduğunda direkt oradan alıp kullanabilirsiniz. Belki bir ezbere alıştırma gibi gözükse de hayır. Bunu kullandıkça bir süre sonra yöntem haline geleceğine inanıyorum. O yüzden bu teknikleri bir yerlere not alın. Lazım olduğunda kullanın. Bakın iki bilgi vereceğim burada. Bunda birini kullanacağız. Herhangi bir sayının içine yüzdelikli bir değeri dahil edecekseniz yüzdelikli değer 1 ile toplanır, sayıyla çarpılır. Bu, tekrar ediyorum, bir sayının içine yüzdelikli bir değeri dahil etmenin pratik sokak matematiği formülüdür. Yüzdelikli değer 1 ile toplanır, sayıyla çarpılır. Tam tersi, bir sayının içinden yüzdelikli bir değeri çıkaracaksanız bu sefer yüzdelikli değer 1 ile toplanır, sayıya bölünür. Bu iki sokak matematiği bilgisini bir yere not edin. Nerede gerekirse kullanın, anında sonuç elde edersiniz. Bir süre sonra da zaten bu bilgi öğrenilip bir teknik haline gelir. Başlangıçta bir ezber gibi başlayan bu olay gerçekten bir bilgiye dönüşecektir. O zaman burada bakın, alış fiyatımız 12 lira, kar oranımız %30. Bu ikisini dahil etmek için kar oranını 1 ile toplayıp alış fiyatıyla çarpacağım. Ama bu değerlerin değişken olma durumu var. Önceden de ifade ettiğim üzere. O zaman bakın yazacağım formüle dikkat. Eşittir. D2 hücresini çarpacağım. Uzun uzun yazmak için böyle yapıyorum. 1 artı E2 hücresiyle. Yani E2 hücresini topladım. 1 ile yüzdeli değer sayıyla çarptım.
Ve sonuçta bana bakın sonuç verdi. Ve burada bir paralellik var tabloda. Aşağı doğru devam eden tablo. Formülde hücre koordinatı kullandım. Aynı işlem olduğu için bakın bunun kulağından tutup aşağı çektiğim zaman bana orada da işlem yapıyor. Bu da kendine göre paralel hücreleri kullanarak sonuç veriyor. Dediğim gibi şuradaki %30'la şu yazım şekli aynı anlama gelir. Birer tercihtir. Ben genellikle uygulamalarında şu birinciyi kullanacağım. Evet, ardından burayı da görsel biçimlendirme adına şuradan para birimi şeklinde biçimlendirebilirsiniz. Satış tutarına gelince de miktarla fiyatı çarpmamız gerektiği için ne yapıyoruz? Eşittir diyoruz. Buradaki B2 hücresiyle çarpacağım I2 hücresini. Ve bana satış tutarını verecek. Tutup kulağından da aşağı çektiğimde bu da bilgisayardan elde ettiğim kazancı gösterecek. Bakın buradakiler birer formül. Böylece bu örneği de tamamlamış olduk. Bu örnekte dikkat edilmesi gereken yerleri bir daha tekrar ediyorum. Birimlerin girişi, birimlerin gösterim şekli, kar oranının yazılış şekli. Ve bir de nadir de olsa ihtiyaç olursa zaman damgası dediğimiz veri tipinin giriliş şekli bu örneğin ekstraları oldu. Yani temel bilgi üzerine kattığımız yeni bilgiler bunlar oldu bu örnekle birlikte. Yine bu örneği isterseniz kaydederek daha sonraki kullanımlar için saklayabilirsiniz. Klasörümüz içine veri giriş, veri türleri diye ne isim verirseniz artık türleri diye ilgili klasöre kaydedebilirsiniz.